Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ilk videom olacak. Umarım beğenirsiniz ve hoşunuza gider. Durun ben bir iki dakika videoyu kaydını durduracağım. Çünkü kulaklığı almayı unutmuşum. Beklerseniz çok iyi olacak. Geldim. Allah. Ben kapattım. Geldim arkadaşlar. Geldim. İlk önce kendimden bahsedeyim. Dur şu sesini kısalım. Benim adım Talha, soyadım Tuna. Dinar'da yaşıyorum. 9 yaşındayım. Yani başka diyecek bir şeyim yok yani. <clears throat> Hafif bir özet yaptık kendimle ilgili. O zaman oyunumuza hemen başlayalım. Savaş topu. Arkadaşlar ben bu Brawl Stars'a daha yeni başladım. O yüzden Poco'yu ben aslında arkadaşlar bir videoyu önceden çekmiştim ama aksaklık oldu. O yüzden de ya Poco'yu çıkartmıştık. Aksaklık oldu. O yüzden de arkadaşlar yani o anı da size göstermek isterdim ama o olmadı. Çok üzgünüm. Umarım bir dahaki karaktere hepimiz görürüz. Ama dur. Colt benim dostum. Bo çok iyiymiş. Bu neydi lan? Neyse. İyi güzel 8 kupa aldık. 8 kupamızı aldık. 3 savaş kazan. 3 top. Tamam. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ama niye baştan demedim ki, değişeyim ya. Evet, oradan Jack çok güzel bir çıkış yaptı. Barley'e vurduk. Hadi at. Oğlum yıldız oyuncu lan ha. Çok güçlü. Hadi sen ileride, ben geliyorum. Aslanım hadi. Helal lan. Adam o kadar adam olmasına rağmen direkt daldı. Allah, böyle oyuncular iyi oluyor. Arkadaşlar seste aksaklık varsa söylemeyi unutmayın. Bakalım bir 16 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. 3 savaş kazan, 3 savaş kazan. Ana tekrar oynayacağız. Neyse. Kupamızı aldık. Savaş topu değil de başka bir etkinlik alalım. Mesela riskli fazlar, hesaplaşma oynayalım.
Arkadaşlar ya bizim bilgisayar format atılacak. Yani o geçici olarak bunu oynuyorum. Yani normalde ben alacağım da bizim bilgisayar format atılacağı için yani ana ekran nasıl diyeyim. O yüzden yapılmayabilir. Kusura bakmayın. Yükünü de alırım. Kaç. Sıçtık. Vur. Adam lan. Adamın şansına vallahi helal olsun. 84 canı kaldı. Baha. O Jacky onu almışken çok iyi bir avantaj bize. Hop 2 adet yük gel. Verdi. Kaç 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 kaç. Biz burada bekleyelim şimdi. 3 kişi kaldı. Yani toplam 2 kişi, beni de saymazsak. Onlar birbirine bir girişsin. Biz de oradan çıkış yaparız. Oh. Aha. Orada. Orada elemanı gördüm orada. Orada bekliyor. Allah. Allah. Nita. Nita çok güçlü. Kayıt ne kadar olmuş? 5 dakika daha yapalım ya. 6 falan olsun, 10 dakika. Hadi lan bekliyoruz. Beni bulamıyor bak. Oğlum onun ultisi doludur ya. Allah. Alırım yükünü. Yükü alamadık da. Olsun. Bir numarayız ve 10 kupayı kastık arkadaşlar. 10 kupamızı aldık. Güzel ballı gidiyoruz. Hadi. Ne ara 5 rütbe olduk be aslanım be. Neyse.
Heh. Brawl Pass'tan geldi bir tane. 50 güç puanı. Poco'ya vererek. Buradan aha, tam etkinlik 8 küp. Sıcak patates. O neymiş lan? Soygun. Daha yeni geldi, orta yok. Neyse bakarız onlara da ya. İyi. Arkadaşlar işte ben oynuyordum. Dedim ki bunun videosunu ben niye çekmiyorum? Ha, kasamızı koruyacağız. Kendi kasamı koru. Kendi kasamızı koruyacağız. Oradan bak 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 bak. Bak Shelly'e bak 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 bak. Şerefsize ben görmedim sanki. Seni. Buz önemli, buz. Buzu korumamız lazım. Bul bul. Garibim. Garibim buz garibim. Allah. Ultim kalmadı. Allah kahretmesin. Buz bana güçsüz geliyor aslında ya. Allah! Allah! Lan orada ultimi niye kullanmadım? Ultiyi kullanamadım Allah'ım Allah'ım. Çalsın davulu çalsın zurna. Öyle bir müzik var. Herkes biliyor. Bir şey doldur doldur doldur. Tamam. Buz. Hadi be. Kasayı aldık. Nasıl lan? Aman ya. Yok tekrar oynamayacağız. Buradan geçek. Seviyeyi arttıralım bir. Yükseltmeyi verelim. 3 seviye olduk. Güzel. Pardon kardeşim. Üzgünüm.
Talhacığım, kendi yatağına otursan. Kesiverirsin, bir şey olmaz. Editçisin o kadar.
Neyse.
Pardon arkadaşlar, özür dilerim, bir aksaklık oldu. Ama tekrar devam ediyoruz. Neyse, boş boş bakıyorum lan öyle. Knockout'a bakalım bir. Bir arkadaşlar bir dakika daha sürelim de sonra devam et. Yani videoyu kapatacağım. 3 kez knockout olabiliyorsun. Tırın tırın tırın. Aa, ulti boşa gitti. Salak gibi ultiyi boşa attım. Zafer. Knockout ettik. 2 roundu da alırsak. Lan şerefsiz ya. Hadi. Hadi lan. Hadi şunu alın bir. Bunu alın bir lan. Bunu alın. Hadi hadi hadi. Hadi Griff. Al şu bulu. Adamsın be. Griff. Adam. O senin karakteri yeni çıkmış. 0 kupa karakteri. Tamam arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim çünkü 11 dakikamız olmuş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun da oğlum benim bu günlük söylediğim cümleler. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Hangi oyunu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yan bildirimleri açarak attığım videolardan haberiniz olabilir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.